Şok Sacha Boey'dan beklediği cevabı alamayan Galatasaray beklemekten sıkıldı, geçen Ocak ayında Carlos Cuesta'yı aldığı Genk'e Zakaria El Ouahdi için teklif yapma kararı aldı. Belçika'da dikkat çekti, Bundesliga'dan Wolfsburg ile Fransa'dan Rennes'in de istediği El Ouahdi'ye sözlü olarak ilk teklif sunuldu. Genk ile sözleşmesi devam eden 23 yaşındaki Faslı bek, Belçika Jupiler Pro Lige'deki dikkat çekici performansı sayesinde transfer piyasasında giderek daha fazla ilgi gören bir oyuncu haline geldi. Çok yönlü bir bek, Genk kadroya giremeyen Cuesta'da olduğu gibi oyuncusunu ucuza satmaya niyetli değil. Transfer için yaklaşık 12 milyon euroluk bir bonservis bedeli talep ediyor. Belçika kulübünde yetişen El Ouahdi, hızı, etkisi ve kanatlardaki çok yönlülüğü sayesinde kilit bir oyuncu olarak kendini kanıtladı. Sağ tarafa 17 milyon euro, geçen sezon Elias Jelert için 9 milyon euro, Przemysław Frankowski için de 8 milyon euro harcayan Galatasaray, 17 milyon euroyu sağ bek transferi için dökmesine rağmen devamlılık sağlayamadı. Boey'u geri getirmek için uzun süredir çalışan Galatasaray eski oyuncusundan beklediği cevabı alamadı.